iki bin on dört yılıydı. Eşim Erkan ile evleneli altı yıl olmuş ve ilk kez tatile çıkma fırsatı bulmuştuk. Nereden bilebilirdim ki üç günlük bu yolculuğumun hayatımın tamamını değiştireceğini. Kocaeli'nde bir otele yerleştik. İlk gün gayet güzeldi. Günü biraz doğa yürüyüşü ve dinlenerek geçirmiştik. Fakat ikinci gece uyuduğumuz esnada garip sesler duymaya başladım. Eşim yorganın altına sessizce "Gidin buradan, rahat bırakın beni" fısıldıyordu. Bir an kabus gördüğümü düşünerek koluna dokundum. Bana döndüğünde korkudan nutkum tutulmuştu. Aman Allah'ım, göz bebekleri neredeyse kaybolmuş gibiydi. Sadece koca bir beyazlık ve toplu iğne kadar küçülmüş göz bebekleri vardı. Korkuyla kasıldığımı hatırlıyorum. Odamızın baktığı ormanlık alanı göstererek "Aşkım, biraz dolaşmaya çıkalım mı? Burada çok güzel bir yer buldum. Senin de görmek isteyeceğine eminim" diyerek bana gülümsedi. Bunu söylerken o kadar zoraki ve sinsice gülüyordu ki eğer kabul etmezsem başıma bir şey geleceğini hissetmiştim. Soğukkanlılığımı koruyarak ormana gitme teklifini kabul ettim. Bu karanlık ağaçların arasında yürürken bir yandan "Sana çok güzel bir sürprizim var" diyerek tebessüm ediyordu. Bir yandan da bileğimden belki de benim kaçmamı engellemek için hafifçe tutuyordu. Gözlerindeki beyazlık hala geçmemişti. O esnada eşime bil-, bilmediğim bir varlığın musallat olduğunu bile düşünmeye başlamıştım. İçimdense söylediğim tek şey vardı. Allah'ım, bu yaşadıklarım lütfen sadece bir rüya olsun. on beş dakika kadar ilerledikten sonra gözlerimi kapamamı göstermek istediği yere geldiğimizi söyledi. Ellerimle yüzümü örttüm, açtığımdaysa gördüklerim akıl sağlığımı boz-, bozacak türdendi. Yeni kazılmış boş bir mezar karşımda duruyordu. Mezarın başındaysa bir tahta saplanmış, üzerinde ismim yazılmıştı. Korkudan elim ayağım titriyor ve garip bir şekilde üşümüştüm. Erkan gülümseyerek, "Buraya kim mezar kazmış ola ki? Hem baksana, üzerinde senin adın yazıyor. Mezara girip içeri bir göz at. Belki de bir şeyler bulursun" dedi. Gözleri hala bembeyazdı. O an ne yapacağımı bilemedim. Ya koşarak oradan uzaklaşmaya çalışacaktım ki bu imkansızdı çünkü beni mutlaka yakalayacaktı. Ya da soğukkanlılığımı koruyarak benden istediklerini yerine getirip kaderimi ona teslim edecektim. İnsan böyle bir durumda bazen teslim olmayı seçiyor. Ben de öyle yaptım. Adımın yazılı olduğu o boş mezara girmeye karar verdim. Ben korkarak kabre indiğimde Erkan, "Aşkım, oralara iyice bak, bir şeyler bulabileceğine eminim" diyerek gülümsüyor. Bir yandan da mezarın yanındaki küreği eline almış üzerime doğru kum serpiyordu.
Neler oluyor böyle? Artık bu işin dönüşü yoktu. Dayanamadım. Ağlamaya ve yalvarmaya başladım. Bana ne yapıyorsun? Yalvarırım gidelim buradan diye yalvardım. Ve hiç umursamadan gülümseyerek üzerime kum serpmeye devam etti. Ben korkuyla dışarı çıkmaya çalıştığımda kürekle beni içeri atarak "Aşkım, bana güvenmiyor musun? Seni öldüreceğimi mi düşünüyorsun? Hadi şimdi uzan, bırak kendini. Gerçekten çok güzel olacak" diyordu. Ben can havliyle dışarı çıkmaya çalışırken kafama yediğim kürek darbesiyle orada bayılmışım. Ertesi gün gözümü açtığımda hastanedeydim. Civar köylerde oturan iki kişi tesadüf eseri beni bulmuş. Anlattıklarıma göre sadece ağzım ve bir ayağım toprağın dışındaymış. Olanları polise anlattığımda eşim Erkan otel odasında uyurken bulundu ve ifadesinde hiçbir şey hatırlamadığını söyledi. Psikologlarsa eşimin göz bebeklerinin kaybolacak derece küçülmesinin psikiyatrik bazı özel durumlarda yaşanabilir olduğunu açıkladı. Ama bir teşhis koymadılar. Kısaca hiçbir şeyin cevabını alamadım. Erkan cinayete teşebbüsten yargılansa da bir yıl akıl hastanesinde tedavi gördükten sonra salıverildi. O mezarı ne zaman kazmıştı? Beni o otelde bilerek mi götürmüştü? Tekrar aynı şeyleri yapmaya kalkar mı bilmiyorum. Sadece korkuyorum.